We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging.
Evet değerli arkadaşlar, Kalamış Plaj Voleybolu kortlarındayız şu anda ve burada Moda Spor'un bayan voleybol takımının antrenmanı var. Ve bu antrenmanı yöneten değerli hocamız Levent Hoca e, antrenmanı şu anda yönetiyor. E, kızlarımız kendi aralarında bir antrenman maçı yapıyorlar ve bu maçla ilgili kısa bir görüntü size aktarmaya çalışıyorum.
Atan iki, karşılayan bir. Devam, devam. Oyna. Konuşarak. Konuşun. Seyirciler destek istiyorum. Güzel hareketleri alkışlayın. Çok güzel. Bravo. Bravo. Atan üç, karşılayan iki. Şöyle kalktın voleybolcu olmaz. Seyirciler istiyorum. Bravo. Aferin. Konuş. Üç üç. Tamam. Rüzgarı bekle. Konuşarak konuşun. Beş sağ değiş.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi Moda Spor voleybol bayan voleybol takımının antrenörü Levent
Dililoğlu.
Lülüloğlu. Evet, kendisiyle ben bugün tanıştım. Ee, çok değerli bir insan. Ve burada yapılan e, antrenmanı bugün oldukça başarılı bir şekilde yönetti. Ve kendisinden e, yapılan çalışmalarla ilgili bazı bilgiler almak istiyoruz. Evet Levent Hocam, bize biraz anlatır mısınız? Voleybol takımımızın durumu nedir?
Öncelikle merhaba, ismim Levent Bülüloğlu, otuz yıllık Moda sporluyum. Moda Spor'un handbol şubesinde koçluk yaptım yıllarca. on Türkiye birinciliğim var, beş yıl formasını giydim Moda Spor'un. Aralıksız beş yıl formasını gol kralı olmuştum. E, Moda Spor benim için bir tutku, benim bir ailem. E, bu arada tabii devlette e, yirmi beş yıl çalıştım. Özel okullarda son üç yıldır okul müdürlüğü yapıyorum. E, Moda Spor'da tekrar yuvama döndüm. Moda Spor'da şu anda hem teknik direktör olarak görev yapıyorum, aynı zamanda genel kaptan görevini yapıyorum. E, gittiğim her kurumda, Okan Üniversitesi'nde, Sabancı'da, Boğaziçi'nde, her gittiğim kurumda eski voleybolcu olduğum için voleybol takımları bana kalıyor. Bu sene de Moda Spor'da üçüncü senemiz Moda Spor'da beach voleybolu kurduk. Özellikle beach'le başladık ama salona da döneceğiz. E, voleybolda geçmişte iki dünya birinciliğimiz var Üsküdar Lisesi olarak. Bütün milli oyuncular bizden mezun. Eski Bahar Mertler, Zeynep Tonlar. Moda Spor'da üç yıldır plajda söz sahibiyiz. İlk sene Fenerbahçe'deki oyuncular bize geldi. E, bugün Begüm, Simaylar bizde oynadı. Üçüncülüğümüz var. Geçen sene altı kişi kızımızla katıldık. Galatasaray'dan kızlarımız vardı. Bu sene bir karar aldık. Dedik ki artık bir okul kulüp işbirliği yapacağız. Yeni Levent'te bir pilot okul belirledik. Benim ilk görev yerimdi Yeni Levent Lisesi'nden kırk tane sporcuyla başladık göreve. Alttan seçtik. Yaz boyunca çalıştık. Bu sene çok iddialıyız. Önümüzdeki yıllarda Pro Beach'te oynamak istiyoruz. Plaj, zaten ben voleybol, aynı zamanda handbol milli takım hocasıyım. Voleybolda da milli hakemim aynı zamanda. Hem teknik direktörüm. Moda Spor'da güzel projelerimiz var. Pro Beach'e hazırlanıyoruz. U on dört, U on altı, U on sekiz var. Haftanın iki günü Kalamış'tayız. İki günü salonda çalışıyoruz. İddialı geliyoruz. Beach'te söz sahibiyiz. Yakında Moda Spor'u handbolda olduğu gibi voleybolda da göreceksiniz.
Evet, çok güzel şeyler e, duyduk kendisinden. E, Levent Hocam, e, bu arada e, bu sene e, liglerde e, biraz bahsedebilir misiniz? Yani e, nasıl bir şey sonuçlar bekliyoruz?
Şimdi biz bu sene önce beach'le, yani biz hep bilimsel yönlü milli takım hocaları biz devam dedik ki bu işin yani e, milli takıma oyuncu yetiştirelim dedik. Bu şov yönünü biraz ihmal ettik. E şimdi gençler biliyorsun işte deniz, güneş, kum çok hoşlarına gidiyor. İşin şov yönüyle bilimsel yönünü harmanlayalım dedik. Voleybol ciddi bir spor. İşte voleybolda Filenin Sultanları büyük ivmeler yakaladı. Büyük şampiyonluklar elde etti. İşte Vakıfbank, Eczacıbaşı. Biz Eczacı, geçmişte Eczacı ile Vakıfbank'la da on yıl çalıştım okul kulübü işbirliği. Ee, salon sporu çok zor. Çok zaman ayırmamız lazım. Bizim çünkü ideallerimiz var. Bu Moda Spor'un bu, bu sene hedefimiz handbolda tekrar birinci ligde oynamak. Yıllarca birinci ligde oynamıştık. E, hatta Süper Lig'e çıkmak. Ama voleybolda küçük küçük beach'le başladık. Ama çocuklar çok iyi. Salonda istiyorlar. Salon sorunumuz var. Kadıköy tarafında salon bulamıyoruz. Salon işini çözersek salon sporunda da iddia olacak. Yıldızlarla başladık. Gençler ve birinci kümeden sonra belki ligde de oynamayı düşünüyoruz.
Levent Hocam, bu arada e, Kadıköy'deki ve Moda'daki e, Yaşayan e, sakinlerimize de mesajlarınız var mı?
Tabii çok önemli. Benim ilk görev yerim, ilk görev, ilk aşkım Moda Spor. İnsanlar hayatta ilkleri unutmaz. İlk görev yeri askerdeki Acemi Birliği. İlk görev yerim Kadıköy Anadolu Lisesi, ilkokulum. İlk kulübüm de Moda Spor. Moda'daki bütün, yani Moda'da genelde şöyle bir algı var. Hep yaş ortalaması yüksek ama artık babaanneler, anneanneler, torunlar Moda'ya geldi. Moda bir ekol, Moda modası geçmeyen bir semtimiz. Moda'daki bütün gençlerimizi, bütün çocuklarımızı bekliyoruz. Bizim ayrıca bir özelliğimiz var. Biz ücretsiz kurslar açıyoruz. Biz milli takıma aday sporcu yetiştiriyoruz. Moda Spor'da bir ilkemiz var. Biz amatörce yapıyoruz ama milli takım seviyesinde idmanlar yapıyoruz. Amacımız bizim hizmet etmek. Şu anda biz ücret istemiyoruz. Etrafta bin lira, iki bin lira kurslar paraları istiyorlar. Biz tamamen milli takıma aday sporcular yetiştirmek. Tabii bu arada eğitimli, ben eğitimci olduğum için aynı zamanda okul müdürüyüm. Ee, eğitim yönüyle spor yönünü ikisini birlikte yapsınlar istiyoruz.
Evet,
Herkesi davet ediyoruz. Moda'daki bütün gençleri, bütün çocuklarımızı istiyoruz. Moda Spor ailesi camiası altında görmek istiyoruz.
evet, ve biz de aynı umutla e, Moda'daki ve Kadıköy'deki e, genç arkadaşlarımızı e, kulübümüze bekliyoruz. Spor yapma imkanları e, elimizden geldiğince kendilerine sunulacak. Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak bir, son olarak bir, biz her sene bir ilkemiz var, mottomuz var, hashtagimiz var.
Başarılarınızı devamı diyoruz. Evet, buyurun efendim.
Biz ol, olimpik başarı ruhuyla hareket ediyoruz. Daha ileriye, daha yükseğe, daha güçlü ve daha hızlı diyoruz.
Harika. Çok güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel sözler duyduk sizden.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Evet değerli arkadaşlar, Moda Spor'un bayan voleybol takımının antrenmanı yine devam ediyor. Ve biz bu defa kulüp başkanımız Sungar Eren'le e, sportif faaliyetlerimiz, özellikle voleybol üzerinde öncelikle ve diğer sportif faaliyetlerimiz konusunda bilgiler almak istiyoruz. Sungar Bey, sportif faaliyetlerimizle ilgili söylemek istediğiniz şeyler konusunda bilgi alabilir miyiz?
Şimdi plaj voleybolunda bu sene üçüncü senemiz. Ee, ilk iki senede birer kupa aldık. Bu senede inşallah bir kupa almak istiyoruz ve onun için hazırlık yapıyoruz. Ee, bu se- e, geçen senelerde e, ilk başladığımızda bir takımla katılmıştık. Geçen sene geçen sene e, iki ta, üç takımla katıldık. Efendime söyleyeyim, e, bu sene altı takımımız var. Herhalde bir turnuvada en aşağı beş takımla katılacağız. Niyetimiz o. Hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. Bekliyoruz e, turnuvayı ilan etsinler diye. İlan etmezlerse eğer biz kulüp olarak kendimiz bir organizasyona gireceğiz. E, bunu e, Kadıköy Belediyesi'ne de ilettik. Onlar da olumlu karşıladılar. Plaj voleybolu böyle. Onun dışında sevindirici başka haberlerimiz de var. İlyas grubumuz Roma'ya gitti. Su topu turnuvasına katıldı, döndü. Su topu takımımız e, birinci Türkiye Büyükler Ligi'ne katılmıştı. Oradan iyi bir dereceyle döndü. E, satranç takımımız bu sene bir üst lige yükselme başarısını gösterdi. Yarın da onların kupaları gelecek. Çocuklar dönüyorlar. Kupalarının da size e, fotoğraflarını koyacağız. Fotoğraf, fotoğrafları koyacağız. Kupanın fotoğraflarını koyacağız. Yani Moda Spor sadece spor için var. Pür amatör olarak spor için çalışıyor. Başka hiçbir düşüncemiz, başka hiçbir gayemiz yok. Bundan sonra Moda Spor, daha da sonra gene Moda Spor.
E, Sünger Başkanım, e, ben de şöyle bir konuya e, acaba değinsek mi diyorum. E, özellikle biz sadece sportif faaliyetlerle uğraşan amatör bir kulüp olduğumuz için tabii özellikle e, maddi destek konusunda e, tabii ki e, ihtiyaçlar bitmiyor. Özellikle bize Moda Spor'a e, sponsor olmak isteyen firmalara bir çağrınız olabilir mi?
Eğer böyle bir sponsorluk ünitesi kurabilirsek, bu anlaşmaları yapabilirsek mutlaka çok sevineceğiz. Çünkü buna hakikaten ihtiyacımız var. Neden? E, topladığımız e, üye aidatları çok düşük. Onları arttırmak pek istemiyoruz. E, da, da eskiden federasyonlar harcırah verirlerdi. E, aşağı yukarı üç senedir harcırah da federasyonlar ödemediği için yol parasıydı, yatı, oteldi, e, beslenmeydi. Bunların bütün hepsini kulüp olarak karşılamaya çalışıyoruz. Tabii ki bu da bizi çok zorluyor. Bunun için kahvaltı düzenliyoruz, yemek düzenliyoruz ki bundan sonra tekrar aynı şekilde devam edeceğiz. Hatta e, her sene uyguladığımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Gecesi bu sene tekrar kulübümüzde olacak. Şimdiden haberiniz olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sungar Başkanım. Bu arada sizin e, eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da e, arkadaşlarımıza, üyelerimize duyurmak için e, alalım isterseniz.
Bütçeleri, bütçelerin nispetinde üyelerimizin yardım etmelerini rica edeceğim.
Aidatlar konusunda değil mi?
Yakında e, kanun gereği genel kurulumuz var. E, efendime söyleyeyim, e, bazı şeyler değişiyor. Aidat konusunu arttırmasak bile bizden yardımlarını esirgemezlerse çok memnun olacağız. Yani bunun için hakikaten yardımlarına ihtiyacımız var. Kimseyi de zorlamak istemiyoruz. Kimseyi de mecbur tutmak istemiyoruz. Tamamen gönüllü hareket etmelerini istiyoruz. Eğer alakadar olurlarsa bu bize ancak sevinç verir.
Sungar Başkanım çok teşekkür ederim. Başarılı çalışmalarınızı biliyoruz ve uzaktan olsa e, izliyoruz. E, başarılarınızın de devamını diliyoruz. E, bir sonraki e, aktivitelerinizi de merakla ve ilgiyle bekliyoruz.
İnşallah.
Yani.
Zafer! Mücadele! Şampiyonluk! Moda Spor! Şampiyon! Moda Spor! Şampiyon! Hey!